Arkadaşlar dışarıda böyle geziyorum. Yeni bir şey de taktırdım. Bakın. İzleyen arkadaşlarıma like atıp abone olsunlar lütfen arkadaşlar. Sizin için onca soğukta geziyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün dışarıdayız. Daha az önce bir tane arkadaşımla gezerken skuterla kaza yapıyordu. O yüzden ben de size açıklamak istedim. Arkadaşlar Kanuni Mahallesi'ni biliyorsanız 20 Kanuni Mahallesi'ni biliyorsanız zaten bilirsiniz Kanuni Mahallesi'ni. Burası yani benim evim. Alt katta yaşıyoruz biz. Burada da inşaat oluyor. Karanlıktan gözükmediği için şöyle dümdüz yol şöyle dönüyor. Şurası şu bizim konteyner. Şöyle dönük bir konteynerler da bizim. Yani biz zengin değiliz arkadaşlar. Bizim evimizi soymayın yani. Yakında elektrikli skuter alacağız arkadaşlar. Onunla dörtlüleri yanıyor arkadaşlar. Abone olup daha çok like atarsanız almayı düşünüyoruz yani. 12.000 liracık. Elektrikli skuter 25 basıyor. Yani kilometresi 25 basıyor. Evet arkadaşlar. Ahmet Yaşar bu videoyu izliyorsa ona hayırlı günler. Ve görüşürüz, bay bay arkadaşlar.